Aferin benim güzel kızlarıma. Siz nasıl yakıştınız buraya böyle?
İşte ben de senden böyle bir teraryum istiyorum.
<laughs> Hoş geldin canım.
Hoş bulduk tatlım. Hani sana geçen gün bahsetmiş olduğum yeni bir iş var ya.
Hı hı.
İşte onun sahibi tek başına yalnız yaşayan bir kadın. O yüzden onun böyle yapraklı bitkilerin yanına böyle renkli, güzel çiçekler istiyorum. Ama bakabilir mi onu da bilmiyorum tabii de.
E, çiçekleri yaşatmak zor değil ki. Hatta onlarla ilgilenmenin rahatlatıcı bir yanı bile var.
O zaman benim bu aralar bol bol çiçeklerle ilgilenmem lazım.
Bir şey mi oldu?
Vallahi bilmiyorum ki bir şey var mı yok mu, iyi mi kötü mü? Ya bana karşı bir şey hissediyor mu hissetmiyor mu onu bile bilmiyorum. Yani bugün ofisine gittim. Her şey çok güzeldi. Ama sonra tam çıkarken görüşelim dedim. Hiç bana görüşelim demedi. Of bilmiyorum, kafam çok karışık. Sen ne dersin?
Yani bilmiyorum ki. Sen elinden geleni yapmışsın. Daha ne yapabilirsin ki? Bence bu saatten sonra top onda. Hmm. Nasıl?
Bu işin ustası sensin İpek. Ne diyebilirim ki? Muhteşem gözüküyor gerçekten. O zaman ben bunu götüreyim. Diğer bitkileri de buna göre seçeriz.
İstiyorsan ben getirebilirim. Hem evi görmüş olurum.
E şahane olur tabii ki. Ben sana adresi yazayım hemen.
Tamam.
Aa, benim kalemim nerede ya? Ay düşürmüş olamam ben onu. Ah salak Süheyla ya.
Buralarda bir tane olacaktı.
Ya yok hayatım, o benim uğurlu kalemimdi. Arkadaşım bana özel yaptırmıştı. Ben bütün sınavlara o kalemle girdim.
Tüh. İyice baktın mı?
Üf, yok, ben bir odama bakayım. Belki oradadır. Ben sana adresi mesaj atayım, tamam mı?
Tamam olur.
Hadi görüşürüz hayatım.
Görüşürüz.
Çok mu su verdim acaba? Tabii ya.
Efendim?
Alo İpek. Yarın Bahar'ı babasına götürebilirim. Haber vereyim dedim.
Süper. Bahar çok sevinecek.
Ben gelip alırım Bahar'ı.
Ee, yalnız ben de gelebilirim. Ailesi izin vermeyebilir.
Benim için bir mahsuru yok. Küçük bir kızın dileğini yerine getiriyoruz sonuçta.
Peki.
Yarın okuldan sonra alırım sizi.
Anlaştık.
Evet, buradaki paragrafa göre aşağıdakileri cevaplayacaksın.
Abla ne demek istiyor?
Buyurun Söyle Hanım, kahve, çay, ne içersiniz?
Bir şey almayacağım. Teşekkür ederim. Sabah aldığım sepeti getirdim. Bahar'cığım, nasılsın tatlım? Nasıl gidiyor okul bakalım?
İyiyim. Bazı derslerden geri kalmışım. Onları çalışıyorum. Ah, ben alırım. Aldım bile.
Aferin sana. Takıldığın bir şey olursa bana mutlaka sor. Tamam mı?
Tamam.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bir arzunuz olursa hiç çekinmeden söyleyin.
Bayılıyorum şu kadına. Zengin, güzel, mütevazı. Onun gibi olmak için neler vermezdim.
Onun gibi olmak istiyor musun kızım? O zaman zengin koca bulacaksın. Yoksa anca böyle aval aval bakarsın arkasından.
Gel ablacığım gel biz şunlara bakalım. Çalış.
Bakın bakın, alim olacaksınız ya.
Selam.
Oo, sen bu saatlerde evde olmazdın. Hayırdır?
Keyifsizim biraz ya. Evden çalışacağım bugün.
Hmm. Dün sabah pek keyifliydin. Acı yedim de keyfin mi kaçtı ha?
Süheyla'cığım bir derdin sıkıntın mı var?
Ay söylemiyor ki anneciğim.
Yok Melia teyzeciğim, iyiyim ben. Ablam işte. Her zamanki gibi filmi kendi yazıyor, kendi oynuyor.
Hmm. Yakında çıkar kokusu. Bu keyfin neden var neden yok.